Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, soru ödev kampına devam ediyoruz ve yeni bir gündeyiz. Aromatik bileşikler üzerine bir tane testimiz var. Evet, test 75'te kalmıştık. Plakalarla kodlarsak test Ardahan olur ve buradan Ardahan'da yaşayan kardeşlerimize, öğrencilerimize selamlarımızı gönderelim. Herkese başarılarımızı iletelim, başarı dileklerimizi iletelim istiyorum. Haydi bakalım gençler, ilk sorumuz gelsin. Diyor ki aromatik hidrokarbonlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Evet, aroma deyince arkadaşlar zaten bakın aklımıza böyle kendilerine has böyle bir kokusunun olması gelir değil mi? Özellikle böyle işte baharatların içerisinde falan vardır bu madde. Evet, aromatik bileşikler kendilerine has kokular içerirler ve o yüzden A şıkkımız doğru geliyor. Devam edelim. Petrol ve kömürden elde edilen maddelerdir. Zaten organik kimyanın zaten baktığınız zaman oluşum maddeleri zaten petrol ve kömürdür diyebiliriz. Bu da doğru gelir. Aromatik bileşiklerin ilk üyesi olan maddemiz 6 karbonlu benzen mi? Evet doğru, bak benzeni biz şu şekilde gösterebiliyoruz aslında değil mi? Evet, şöyle bir yuvarlak çizerdik aslında. Bu yuvarlak çizmemizin sebebi neydi aslında bakarsanız şöyleydi. Evet, şu şekilde biz bunu yazdığımız zaman işte bir çift bağ bir tek bağ, bir çift bağ bir tek bağ, bir çift bağ bir tek bağ şeklinde. Tabii ki bunun kapalı formülü C6H6'dır ama ben buna rezonans yazabilirim. Yani çift bağların yerlerini değiştirebilirim. Çift bağlar şöyle de olabilir. Yani niye burada da burada değil mesela, değil mi? O zaman şöyle oluyor. Bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ şeklinde yazılabilir. İşte bu çift bağlar dönebildiği için, hareket edebildiği için biz böyle bir yuvarlak çizeriz. Evet. O yüzden C6H6 benzen aromatik bileşiklerin ilk üyesidir. Yani bir madde aromatikse içerisinde mutlaka böyle bir yapı olmalı. Bu doğru gelir zaten. Ve organik bileşikler zaten yanıcıdır. E şıkkımız da doğru geliyor ama doymamış hidrokarbonların tüm özelliğini gösterirler demiş. Arkadaşlar şimdi öyle olsaydı zaten bunları biz ayrıca bir değerlendirmezdik. Alkenler vardı değil mi? Aslında bu alkene çok benziyor. Hatta bunu şöyle isimlendirebilirsiniz. Hani aslında değil mi? Hani numara verirsek 1, 2, 3, 4, 5, 6 desek 1, 3, 5, 3, yani şöyle diyeyim aslında. Siglo, özür dilerim. Siglo, hexa, trien diyebiliriz belki ama değil işte. Öyle olsaydı bunun bir alken olduğunu konuşurduk ve bu alkenler gibi katılma tepkimesi verirdi. Halbuki bu alkanlar gibi yer değiştirme tepkimesi veriyor falan filan. Yani sonuç itibariyle bu bambaşka bir şey yani. O yüzden biz bunu alamıyoruz. Cevap da bu durumda D. Ama tabii ki yanar benzenler organik madde olduğu için. Geldik arkadaşlar başka bir sorumuza. İkinin olduğu soruda baktığımız zaman çizgi bağ formülü verilmiş. Bu bileşik ile ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Şimdi bu bileşiğe baktığınız zaman iki tane benzen halkası yan yana gelmiş. Biz buna naftalin diyoruz aslında değil mi? Naftalin. Ve bu tabii ki aromatik bir hidrokarbondur. Doğru.
Şimdi bunun kapalı formülüne bakalım istersen. Bak şimdi burada bir en güzel bu şekilde bulunur diye düşünüyorum tabii ki. Ben bunu bu şekilde 6 tane karbonumuz burada var zaten. Yani bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ şeklinde burada var. Sonra buradaki karbonlar gene bakın şöyle bir yapıya devam ediyor değil mi? Görüyor musunuz? Evet. Bir çift bağ, bir tek bağ. Şurada bak bir çift bağ var ya, görüyor musunuz? O yüzden şurası tek bağ olacak yani zaten. Bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ. Evet, hidrojenlerle doyurursak yani hidrojen doyurmak demek aslında şu demek. Doyurma değil de bağ eksikliği kadar hidrojen koyacağız. Yani şu karbona bakarsınız 3 tane bağ yaptığı için buraya bir hidrojen koyacağız mesela. Evet, yerleştirelim. Bak buraya bir hidrojen, buraya bir hidrojen, buraya bir hidrojen, buraya bir hidrojen. Ama şu karbonlara hiç gerekmiyor zaten, görüyorsun. Onlar zaten 4 bağını yapmış. Bak şu karbona bakar mısın? 1, 2, 3, 4 bağını yapmış zaten değil mi? O yüzden ne yapacağız? Buraya bir hidrojen, buraya bir hidrojen, buraya bir hidrojen, buraya bir hidrojen. Şimdi bakar mısın? Kaç tane karbon var? 10 tane karbon var. Kaç hidrojen var? 8 tane. Yani bizim kapalı formülümüz C10H8 ama C10H12 demiş. Olmaz. Yanlış olmuş. Gitti. Oda şartlarında katı olup kolayca süblimleşebilirler. Evet doğru. Naftalin zaten süblimleşebilme özelliğine sahiptir. Ve hatta lavabolarda falan böyle değil mi? Oradaki kötü kokuyu gidermek için kullandığımız maddelerden birisi de budur. Aynı zamanda böcek gibi, haşereler gibi canlıları böyle bu naftalin sayesinde yok edebiliyoruz aslında bakarsanız. Kıyafetlerimizin de böyle bu şekilde güvelenmesini engellemiş oluyoruz. Bu da doğru geliyor. Cevap da bu durumda 1-3, yani D şıkkımız geldi. Geldik 3'e. Şimdi diyor ki benzen ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır demiş. Evet, benzen molekülünü biliyoruz. C6H6 molekülü değil mi? Şöyle güzel bir şekilde çizmeye çalışırsak arkadaşlar. Yapı bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, tek bağ şeklinde gösterilir. Hatta bu çiftli bağlar yer değiştirebilir değil mi? Çiftli bağlar bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ olduğu için biz hatta yapıyı şöyle gösterebiliyoruz. Yuvarlak bir şekilde içerisine bir şey koyuyoruz. O aslında 3 tane bağın hareket ettiğinden bahseder. Ve bu şekilde bakın aslında buradaki tüm bağlar özdeştir. Yani A şıkkımız doğru geliyor. Normalde aslında bak burada bir karbon var, burada bir karbon var ya. Aynı şekilde burada bir karbon var. Bak burada tekli bağ var. Burada ise çiftli bağ var, görüyor musunuz? Şimdi normalde aslında çiftli bağ tekli bağdan daha kısadır. Ama yapılan ölçümlerde aslında bu mesafeyle, yani buradaki mesafeyle buradaki mesafenin aynı olduğu görülmüş. İşte bu neden çiftli bağlar hareket ediyor aslında onun için. O yüzden tüm bağlar özdeştir ifadesini kullanırız. Peki yapısında 12 tane sigma bağı, 3 tane pi bağı var mı? Bakalım isterseniz, açalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi karbonları şöyle açık açık yazalım, olur mu?
Evet arkadaşlar, şimdi bu yapıya baktığınız zaman bu zaten hani bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ olarak gösterdim. Evet, hepsine birer tane hidrojen koyacaksınız tabii ki, değil mi? Evet, önemli. C6H6 molekülünü biz bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar tüm tekli bağlar sigmadır. İkili bağın biri sigma, biri pi'di zaten. Bak burada bir tane pi buradan geliyor. Bir tane pi buradan geliyor. Bir tane pi de buradan geliyor. 3 tane pi'miz var. Peki kaç tane sigmamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 12 tane sigma bağımız var. O yüzden B şıkkı doğru geldi. Tüm karbonlara bakarsanız tüm karbonlar çiftli bağlar şeklinde yapıyorlar bağlarını. Yani şu pozisyonda. Bu pozisyon zaten sp2 hibritini gösteriyordu bize. O yüzden C şıkkı da doğru geldi. Devam edelim. İçilmesi ve buharının solunması tehlikeli olan toksik bir maddedir. Evet, tabii ki yememek lazım arkadaşlar. Benzeni sakın ha. Olmaz, tabii ki doğru. Yapısındaki pi bağlarından dolayı normal koşullarda kolaylıkla katılma tepkimesi verebilseydi zaten bu bir alken olurdu arkadaşlar. Ama bu alkenler sınıfında yer almıyor. Bambaşka bir şey. Bu yer değiştirme tepkimesi verebilir. O yüzden cevap da bu durumda E seçeneğidir. Geldik 4'e. Şimdi 4. soruya baktığımız zaman aril grupları var. Bir de adları var görüyorsunuz ki. Burada verilen adlandırmaların hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle benzen molekülünü düşünelim. Benzen molekülü şöyle bir yapıdır ve C6H6 bileşiğidir, değil mi? Peki bundan biz bir hidrojen çıkarırsak ne olur? Yapı tabii ki radikal olur. C6H5 olur. Kararsız olur. Evet, bu benzense hemen biz bunu benzil diyesimiz gelir. Ama bu yapımızın aslında fenil olduğunu söyleyeyim. Yani bu aslında fenil dediğimiz şey bu. Peki benzil ne? İşte bu da benzil zaten. İşte bakın şimdi şu yapı toluendir arkadaşlar. Şu yapı toluendir. Toluendeki şu karbondaki hidrojenden birini çıkarsak benzil olur. Yani tam tersi olmuş. Evet, naftalin de zaten iki tane benzin halkası yan yana geldiğinde biliyorsunuz değil mi? Evet, bu naftalin olduğunu söylemiştik. Zaten çizemedim ya. Dur bakayım bir daha güzel çizeyim. Özür dilerim arkadaşlar. Evet, şöyle yani aslında şu. Yani şöyle basit bir şekilde çizebilirim. Ya ben daha önce çok kötü çizdiğimi size söylemiştim değil mi? Ya zaten bunu söylememe de gerek yok arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, <laughs> görüyorsunuz. Evet, yani burada bizim bir naftalinimiz var. Görüyorsunuz ki. Buradan bir hidrojen çıkarırsak bunun ismi naftil olur. Evet, doğru gelir yani. Burada cevabımız yalnız 3, yani C seçeneğimiz geldi. Geldik 5'e. Şimdi bize burada 5 tane aromatik bileşik vermiş. Acaba diyor ki hangisinin adı yanlıştır? Bunları ezbere bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunun bir hani ne yapalım? Bunun matematiği de bu. Başka çaresi yok. Tabii ki biz bunu hani şey yapabiliriz. Hani böyle sistematik adlandırabiliriz ama özel isimleri ezberlememiz lazım. Normalde bu aslında metil benzen ama bunun özel ismi toluen. Doğru verilmiş yani. C şıkkında hidroksi benzendir ama biz buna fenol diyoruz. Bak bunu şöyle anlatabilirim size. Hani şu fenil diye arkadaşlar. Şu fenil diye. Fenile OH gelince zaten bir şeye OH gelince ol ekini getiririz. O yüzden bu fenol. Oradan yakalayabilirsiniz belki. Şimdi arkadaşlar şu yapı C çift bağ OH yapısı bu ne yapısı? Aldehit yapısıdır.
Aldehit yapısını arkadaşlar biz şu yapıya bağlarsak bunun ise benzaldehit olur. Aldehit özelliği gösteren bir yapı olmuş olur. Evet mesela bu da arkadaşlar şu benzildi ya. Benzil alkol olur. Hani OH bağlayınca bu da doğru gelir. Peki arkadaşlar şu yapımız nitrodur. Bunun ismi nitrobenzen. Peki anilin ne? Anilin de çok benziyor ama değil bu. Burada NH2 olacak. NO2 yerine NH2 olsaydı uygundu. Cevap da bu durumda yanlış olan B seçeneğidir deriz. Geldik 6'ya. Evet 6. soruda bizim elimizde 3 tane bileşik çifti var ve bunlar demiş hangisi birbirleriyle izomerdir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Normalde halkamızın olayı neydi? Halka zaten şöyle baktığınız zaman benzin halkası C6H6'dır. Şu an buna bir şey bağlayamazsınız. Buradan bir şey çıkartırsak bak şimdi aslında C6H6 deyince her karbonda aslında ne vardır? Birer tane hidrojen vardır, öyle değil mi? Bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ yazdığınız zaman aslında her karbonda bir tane hidrojen olduğunu görürsünüz diye düşünüyorum. Öyle değil mi arkadaşlar? Şu an buna bir şey bağlama şansınız yok. Ne zaman bağlarsınız? Burada hidrojen koptuğu zaman bağlarsınız. Mesela şimdi bakın. Şimdi buraya C2H5 bağlayabildiğimize göre o zaman demek ki şuradan bir hidrojen varmış. O koptuğu için buraya bağlamış. O zaman halkada ne var? C6H5 var. C6H5'e C2H5 bağlarsa bu aslında C8H10'dur. Peki bakalım bu ne? Normalde halka C6H6'dır ama şurada hidrojen kopmuş iki tane. O zaman halkada ne kalmış? C6H4 kalmış. C6H4'e C2 yani CH3 CH3 iki tane toplarsak ne olur? Toplam karbon sayısı 8 olur. C8H10 olur. Yani o yüzden bunlar birbirinin izomer oluyor. Kapalı formları aynı, açık formları farklı olduğu için. Bakın bunun ismi etil benzen, bunun ismi 1,2 dimetil benzen. Görüyor musunuz? Peki buraya bakalım bak. İçerisinde zaten aynı şekilde bakın aslında yapıları incelediğiniz zaman bakın burada 1-2 pozisyonunda aynı şeyler bağlı. Burada ise 1-3 pozisyonunda görüyor musunuz? Evet bunlar da izomer. Hatta biz bunu orto pozisyonu diyoruz. Bu da arkadaşlar meta pozisyonu. 1-3 pozisyonu meta demek. Aynı maddeler bağlanmış. Karboksil grubu ve OH grubu bağlanmış. Evet biri yan yana birisi 1-3 pozisyonunda. Bu da izomerdir. Hatta biz buna konum izomeri deriz. Peki 3'e bakalım. Arkadaşlar 3'te birinde NO2 var, birinde NH2 var. Hayır olmaz. İzomer değil yani. Bir kere kapalı formülleri tutmaz. Birinde oksijen var, birinde hidrojen var değil mi? Görüyor musunuz? Evet olmadı yani bu ifade. Bu ifademiz olmadığı için cevap da bu durumda hangisi izomerdir demiş. 1 ve 2 yani D şıkkıdır deriz. Peki geldik 7'ye. Yukarıda verilen bileşik kim bu arkadaşlar? Bu bileşik fenoldür. Evet fenol. Fenol zayıf asit özellik gösterir. Evet doğru. Bakın alkol olarak sınıflandırılamaz bu yapımız. Şimdi OH görünce hemen alkol diye düşünebilirsiniz. Ama şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Yapı şu ya. Hani baktığınız zaman bir daha göstereyim isterseniz yapıyı. Şimdi bu yapıya baktığınız zaman aslında arkadaşlar bu yapıda kaç karbon var? 6 karbon var. Her karbonda zaten birer hidrojen var zaten biliyorsunuz ki. Hani nasıl yapıyorduk? Buraya bir OH bağladık, tamam mı? Burada bir hidrojen var falan filan, bunları görelim. Neydi olayımız? Bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ. Görüyor musunuz? Şimdi OH'ın bağlı olduğu karbon ne hibriti yapıyor? Görüyor musunuz?
Tabii ki tüm karbonlar gibi o da sp2 hibriti yapar. Evet, bu ifade yanlış. Alkollerde arkadaşlar OH'ın bağlı olduğu karbonun sp3 hibriti yapması gerekir. Tamam mı? Böyle bir ifade var. Alkoller kısmında size bunu anlatacağım tekrardan ama şimdi gene bunu söylemiş olalım. Dolayısıyla bu ifademiz hatalı olmuş oluyor. Yani alkol sınıfı değil ama zayıf asit özellik gösterir. Ve mikrop öldürücü özelliğinin ötürü de antiseptik olarak da kullanılır. Evet doğru arkadaşlar. Cevap da bu durumda 1-2 yani C seçeneğimiz geldi. Geldik 8'e. Şimdi demiş ki aşağıdaki bileşiklerin hangisi aromatik hidrokarbondur demiş. Evet bakın aromatik olabilmesi için yapıda zaten benzen halkasının olması lazım değil mi? Evet mesela D şıkkında bir benzen halkası yok. Sadece sikloheksil yapısı var. Yani halka var, olmaz. C şıkkı da zaten görüyorsunuz. O da aynı şekilde. Burada A, B ve E aromatik. Ama diyor ki bir de hidrokarbon. Hidrokarbon deyince sadece karbon ve hidrojen içermesi lazım. Evet B şıkkına bakın. Oksijen var. E şıkkına bakın. Orada da hatta B şıkkında azot da var görüyorsunuz ki. E şıkkında da oksijen var. O yüzden bunda hidrokarbon değil. Ama A şıkkı hem aromatik hem de hidrokarbon. O yüzden cevap da bu durumda A seçeneğimiz gelir. Evet geldik 9'a. Yapı formülü verilen bir bileşiğimiz var. Bu bileşikle alakalı hangisi yanlıştır diye sormuş. Arkadaşlar şimdi bu bileşiğin ismi anilin görüyorsunuz ki değil mi? NH2, hatta biz buna aminobenzen de diyebiliriz. Aminobenzen ya da anilin diyoruz. Evet, aromatik bir bileşik mi? Evet doğru. Sıkıntı yok. Evet yaygın adı anilindir. Niye aromatik bileşik bu arada? Çünkü benzen var değil mi? Görüyorsunuz. Aminobenzendir diyoruz. Zayıf baz. Bakın azot görürseniz bazdır zaten. Hani amonyaktan düşünün tamam bunu. Evet gıda katkısı olarak kullanılmaz gençler. Bu madde zehirli bir maddedir. Hani benzoatlar falan kullanılıyor. Mesela benzoik asitler falan koruyucu maddelerde kullanılır. Ama arkadaşlar bu maddemiz genelde bu vernik boya gibi maddelerde kullanılır. O yüzden bu ifademiz olmaz. Cevap da D gelir. 10'dayız. Şimdi yukarıda bize iki tane bileşik vermiş. X ve Y bileşikleri vermiş görüyorsunuz ki. Hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi X bileşiğine bakarsanız arkadaşlar bu bir aromatik bileşik. Y ise alifatik. Alifatik demek aromatik olmayan demektir. Yani isimlendirirseniz mesela Y bileşiğini metil sikloheksandır. Evet bunu böyle söyleyebiliriz. Diğeri de metil benzen ya da özel ismi nedir derseniz toluendir. Evet bunu böyle yazarız. X aromatik, Y alifatiktir. Evet doğru. Görüyorsunuz bu ifade doğru. Peki bunların birbirinin izomer olma ihtimali var mı? Kesinlikle yok. Çünkü bak şimdi zaten şu halka aslında C6H6 idi. C6H6'dan bir şey koptu. C6H5 oldu ki biz buna artık bir şey bağlayabilelim. Ne bağlamışız? CH3 bağlamışız. O zaman bunun kapalı formülü C7H8 oluyor. Peki burası ne? Zaten bu 7 karbonlu bir siklo alkan. Sikloalkanlar CnH2n'dir ve bunun kapalı formülü C7H14'tür. Yani hidrojen sayıları çok çok farklı. O yüzden bunlar izomeri gelemez.
Eşit mollerin tam olarak yakılma sonucunda eşit molde H2 oluşur mu? Kesinlikle oluşmaz. Çünkü hidrojen sayıları tutmuyor ki. Hidrojen sayıları tutsaydı eğer H2O'larının denk gelmesini beklerdik. Arkadaşlar burada hani evet karbon sayıları tutunca açığa çıkardıkları eşit molde karbondioksit gazı mesela yandığı zaman bir madde ne çıkıyor? Karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Evet mesela bize deseydik ki karbondioksit miktarları eşittir, evet eşittir derdik. Çünkü karbonlar eşit. Ama hidrojenler eşit olmadığı için su moleküllerinin sayısı eşit gelmeyecek. O yüzden bu da olmaz yani. Cevap da bu durumda yalnız bir, yani A seçeneğimiz geldi. Geldik 11'e. Şimdi aşağıdaki aromatik bileşiklerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım şimdi. Benzen rezonans yapılara sahiptir. Evet, rezonans demek aynı kararlılığa sahip olan başka bileşik yazabiliyor muyuz? Evet doğru bak. Benzen aslında C6H6 biliyorsunuz ki. Bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ olarak yazabiliyoruz. Bir de arkadaşlar bak bunu şöyle de gösterebiliriz. Yani çift bağ buraya da gösterebiliriz. Çift bağ, tek bağ, çift bağ, tek bağ, çift bağ, tek bağ. Dolayısıyla bunlar birbirinin rezonanslıdır yani. Çift bağların yerlerini değiştirdiğimiz zaman yapıda herhangi bir kararlılık farkı olmuyor. İkisi de aynı kararlılığa sahip. O yüzden bu rezonanstır. Doğru. Keskin kokusu sayesinde naftalinde kumaş ve yünleri haşerelerden korur. Evet doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da söyleyebiliriz. Evet şimdi toluen demiş arkadaşlar. Bir kalsın bence. Fenol. Fenol plastik, böcek ilacı, vernik, boya üretiminde kullanılır. Evet doğru. Anilin de arkadaşlar boya sanayisinde kullanılan toksik bir, zehirli bir maddedir. Bu da doğru gelir. Evet toluene baktığım zaman toluenin formülü şu. Yani şunu yazayım isterseniz arkadaşlar. Demin de aslında benzerini yazdım değil mi? Toluen şu. Metil benzen aslında. Şimdi normalde benzen C6H6 ama buraya metil bağlayabildiğimize göre burada ne kaldı halkada? C6H5 kaldı. Evet C6H5 bir de CH3 geliyor buna. Ne olur? Bir karbon 3 hidrojen C7H8 olması lazım ama C8H8 demiş olmaz. Hidrojen tutuyor ama karbon tutmuyor. Cevap da bu durumda C olur deriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Şimdi diyor ki bileşiğinin bir molü için demiş hangisi doğrudur? Bakın bu madde toluendir zaten görüyorsunuz ki. Toluen yani benzen halkası zaten C6H6 idi. Buradan bir hidrojen çıkınca şurada fenil yapısını C6H5 diyoruz. C6H5 ile C3 toplarsak bu aslında C7H8 olur. Görüyor musunuz? Evet. Peki C7H6 demiş. Olmaz. Yanlış olmuş yani. İkinci öncü, üçüncü öncülümüz yanlış oldu bu arada. Şimdi acaba bunun içerisinde sigma ve pi bağlarına bakalım isterseniz. Olur. Şimdi bak bir karbon, bir karbon daha. Bakın 6 karbon çizeceğiz zaten burada halkada değil mi? Önemli. Evet bunu böyle oluşturalım isterseniz. Bunu böyle oluşturduk. Şimdi ne yapacağız? Bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ, bir çift bağ, bir tek bağ yazıyoruz. Zaten şuralara birer tane hidrojen koyuyoruz arkadaşlar. Böyle bunu yazabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Sonra ne varmış bakın. Bir de CH3 bağlı. Şurada da CH3 bağlı. Şöyle bunları ben tek tek yazarsam aslında tüm karbonların 4 bağ yaptığını gördük. Şimdi yapıya bakarsanız arkadaşlar bakın şu bir pi bağı, şu da bir pi bağı, şu da bir pi bağı. Yani 3 tane pi bağı var. İkili bağın biri pi çünkü diğeri sigma'ydı.
Öteki bağlar tekli bağlar ve ikili bağın diğer bağı sigma bağıdır. Bakalım sayalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane arkadaşlar sigma bağı var. 3 tane pi bağı var, görüyor musunuz? O zaman 1 molünde de 15 mol sigma 3 mol pi olur. O yüzden bu ifade olmadı. Tamamen yakıldığında 72 gram su mu açığa çıkar? Bak şimdi C7 H8. Hadi yakalım bunu biz. Yaktığımız zaman zaten karbondioksit su açığa çıkacak mı? Evet, doğru. Şimdi arkadaşlar burada 7 karbonsa 7 tane karbondioksit. 8 hidrojense 4 kere 2'den 8 olsun. Bak 7 kere 2 14. 4 de buradan 18. O zaman buraya 9 yazacağız. Bak kaç moldü? 1 moldü. 1'e karşılık 1 mol ise 4'e karşılık bu durumda 4 mol su. Zaten 1 mol su 18 gramdır. Değil mi? Hidrojen 1, oksijen 16 olunca 18 oluyor. Dolayısıyla 4 mol su da 72 gram ifadesi doğru gelir. Evet. Burada hangisi doğru derseniz yalnız 2 yani B seçeneğimiz doğru geldi diyoruz arkadaşlar. Evet. Dersimizi bitirdik. İnşallah verim almışsınızdır. Şimdi biz test 75'i bitirdik ya. Bugün bir tane daha testimiz var kitapta arkadaşlar. Test 76. Test arkadaşlar 76'da ne var derseniz hidrokarbonları şöyle genel bir arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki şöyle bir genel bir bakacağız. Yani içerisinde hem alkan var, hem alken var, hem alkin var, hem benzen ve türevleri var. Bunların genel bir testi var. Bir hidrokarbonun bir karma testini çözeceğiz beraber. Ondan sonra arkadaşlar zaten bugün son günümüz biliyorsunuz ki soru ödev kampında. Yarın da ne yapıyoruz zaten? Tabii ki fonksiyonel gruplara geçiyoruz ve son kısmımızda AYT'den hallediyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar, hedefimiz full. Görüşmek üzere.